Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ben Baran. Bugün yine M-Best Server Drakin Game'deyiz. Yeni yeni güncellemeler geldi. Efsane bir farm yaptık. Efsane bir şekilde çarımızı dizdik. Bugün yine efsane bir şekilde de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım neler olacak. Tekrardan hoş geldiniz diyorum ve videoya geçelim. Biz neler yaptık arkadaşlar? Şimdi yeni gelen güncellemeyle birlikte artık server ilerlediğinden dolayı bizim fragmentlerimiz yeri geliyor artık ihtiyacımız olmuyor ve bunları artık birleştirerek daha değerli bir fragment elde edebiliyoruz. Şöyle bu kırmızı gemden Arrogance'tı sanırım. Bunlardan 800 tane, Slot'tan 50 tane, Gluttony'den 400 ve Rage'den de 350 tane koyup bir tane Egris diyebilirim sanırım. Bunların birleşiminden oluşan bir artık alfabetik sırayla oluşan bir fragment ismi. Fragment elde edebiliyorsunuz. İçerisinden ne atıyor bize? Sherion, Avedon, Hellblood, High Stage Box ve Whip Push Box atıyor. Whip Push Box'ların içerisinden çıkanları da aynı şekilde şu anda size ekranda muhtemelen görüyor olacaksınız. Aynı şekilde mining box'larında ve aynı şekilde de yanında da takılar atıyor. Bizim böyle yapmamız daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ve şimdi seri bir şekilde bunları dönüştüreceğim. Yine tabii ki de buraları size izlettirmeyeceğim. Hemen direkt en sonu direkt göstereceğim size. Evet, fragmentlerin hepsini kırdık ve elimizde şu anda 24 tane yeni güncelleştirilmiş fragmentimiz var. Ve şimdi gem yapacağız yine aynı şekilde. Gemlere de aynı şekilde böyle bir güncelleme geldi. Ve yine aynı şekilde baş harflerinden oluşan bir gem adı var. Ve bunların içerisinden de mükemmel derecede yine takı dropları var. En azından çöp takı almayacağız. Direkt değerli takı alıyoruz. Bu da bizim için çok iyi olacak. Şimdi hemen bunları da kıracağım. Direkt bunları da göstereceğim size. Bakalım ne olacak. Ve sonuç olarak da üstümüzde 9 tane gem ve 24 tane de fragment oldu. Şimdi bunların hepsini <laughs> kıralım. Fragmentlerden FR aldık. Güzel. FR ile başladık. Bakın Whip Box, Whip Post Box da attı. Şimdi en azından içerisinden ne çıktığını da görebileceğiz. Zaten size göstermiştim videoda ama Sherion attı. Hellblood. Yani şu anda Avedon falan çok iş yapmıyor. FR'leri de aslında piyasası bayağı düştü. Ondan dolayı da İmir'i arkadaşıma veriyorum. Kendisi Lightning oynuyor. Ondan dolayı. O yüzden hiç gelmemiş gibi bir şey yapıyorum. Şu an bolca Whip Push Box attı. Flame Ring bayağı attı. Sherion atıyor. Bir Sherion daha attı. Premium Mining Box attı. İçerisinden Max Stage Item Box bile çıkabiliyormuş. Bu efsane bir şey bu arada. Efsaneler efsanesi. Bunu yana koydum. Şu Flame Ring'leri hemen şuraya ayıracağım. Şimdi geldik gemlere. Gemlerden bayağı ümitliyim. Derken Whip attı. Whip'ten ziyade bana şu anda biraz kok lazım. Kokumu ikilemem lazım. Güzel. Bir tane daha Whip attı sanırım. Lilime geldi. Lego da atabilirsin bu arada. En azından tolerans etse güzel olur. Sos attı. Sos da iyi. LKP geldi.
Sonuncusundan bir şey geldi mi? Yoksa kıramadık mı? Heh, kok attı ondan da, güzel. Şöyle en azından 3 tane koku attı bize. Şu mining box'ın içerisinden ben istiyorum abi şu max stage item box'ı. Max stage item box aşırı derecede önemli. Hadi oğlum. Aa, game weapon nerede? Çöp zaten bu da. Tamam. Weapons box düştü. Bunun içerisine 3 saatlik elite scroll elde edebiliyorsunuz bu arada. Bilginiz olsun. Nerede kırılıyormuş? Hemen bakalım. Shozin'de kırılabiliyormuş. Bir tane kıralım. Aa, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bow Defense, Axe Defense, Mate, Jamadar, Dagger Defense. Abi çok iyi ya. Aşırı derecede iyi. Bugün PK akar. Güzel oldu bunlar. Çok iyi oldu. Şöyle bir koyayım bunların hepsini. Şöyle koyduk. Şimdi geldik. Zurna'nın artık ne dediği yer bilmiyorum ama. Bunlar abi HEPA şart olması lazım. Exp olması lazım. O yüzden önemli olduğundan dolayı maalesef Trina çekeceğim. Shadow Piece çekeceğim. Shadow Piece almam lazım. Shadow Piece ile birlikte atacağım. Şartı koyduk. 8 tane bundan koyduk. 7 tane bundan koyduk. 6 tane bundan koyduk. 5 tane bundan koyduk. Bastık. Bak. Oranı gerçekten yüksek bu arada. Yanması çok absürt oldu bu arada. Oran gerçekten yüksek. Vermen lazım. Verdi. HEPA X şartı verdi bir tane. Güzel. Şimdi geldik. Bunu basmamız lazım ama nasıl basacağız biz bunu? Artı 5'e basacağız. Artı 5'ten sonra bir şekil yapmamız lazım. Ne olacak bilmiyorum. Artı 5'e eğer yanmazsa bundan ümitliyiz. Çünkü kendi şartımızı yaktık Rebuç'e yollarken. Artı 5'e ne istiyordu? %75. Yanar mı? Yandı. Artı 5'e direkt yanması zaten artık istemiyormuş ya hayatta herhalde bize. Hemen bir saniye bir şeye bakacağım. Normalde Trinal atacaktım da artık yapacak bir şey yok ya. Yani artı 5'e 175'e yanması zaten çok absürt bir olay oldu. Şimdi Weapon Breaker'ı ben çok seviyorum. O yüzden artı 8'e deneyeceğim. Ama bunun için gerçekten ben yine Trina harcamak istiyorum. Normalde böyle salak saçma şeylere pek Trina harcamak istemiyorum ama Weapon Breaker'ı gerçekten ben görünüş olarak bile aşırı derece çok seviyorum. Ondan dolayı şimdi %7,5 şansımız var. Şöyle 3, 7'ye koyduk. Fazla beklemeyeceğim. %7,5 şans. Abi bu da sevindirmedi ya. Yani gerçekten bugün yine her zamanki gibi <laughs> berbat bir şekilde devam ediyor. Sıkıntı yok. Farmımız var. <laughs> Farmımızı bir alalım. Ortalama olarak 2 gündür falan bir farm yapıyorduk. Farmlarımı ben DK'da yapıyorum. Aynı zamanda da mining'den gelen kağıtlar da var. Toplamda bakalım ne kadar yapmışız, ona bakalım. Şöyle yan buslar. Şöyle atalım hepsini. Toplamda 15 buradan geldi. <laughs> Şöyle 15 geldi buradan. Şöyle 11 koyalım buraya.
Diğerlerini de satalım. Gayet güzel geldi bu arada. 15 oradan toplamda 22 GB geliyor sanırım. Aynen ortalama olarak 12 GB de üstümüzde var. Şimdi arkadaşlar yeni bir güncelleme daha. Talisman'ın upgrade'i geldi artık. Artı 15'e basılabiliyor talisman. Normalde diğer videoda aşırı derecede bizi sıkıntıya sokmuştu. Bakalım ne olacak? Basabilecek miyiz? Basamayacak mıyız? Hiç bilmiyorum. Önden 5 tane alacağım. Çünkü geçen sefer bakmıştık. Biraz can yakıyordu. Şimdi %35 şans diye düşünüyorum. Artı 10. Bir 50 M böyle harcayacağım. Artı 11. Artı 12. Artı 12. Bir tane daha geçer mi? Nah geçer amına koyayım. Ne zaman geçti? <laughs> Abi biz burada biraz parayı yiyeceğiz muhtemelen. 5 tane daha aldım. Eğer bir daha artı 12 olursa o zaman Trina ile basacağım. Çünkü gerçekten buraya biraz para gidiyor. Yani öyle böyle değil, sağlam para gidiyor. 50M gitti bile. Artı 12 oldu. Yanacağını biliyorum çünkü. Bir tane bastım. Dur. Wrong material dedi. Ha, buz koymadık pardon. Artı 13. Bak şans %75. Abi ya şaka mı? Abi her basışta bir şeyin gitmesi çok üzücü. Yine 10'a düştü mü? 13 oldu. Abi %75. Artı 14 oldu. Bak %75 kanka geçmen lazım. Artı 14'ü çok güzel şeyler veriyor aga. <laughs> Sırf sadece Dex 14 veriyor. Yine ilk videodaki gibi bir seviniş yapmak istiyorum lütfen ya. Hadi oğlum. Ananı s**eyim, artı 1 10'a düştü yine ya. Abi ben buraya var ya bu 10 GB'yi gömerim ha. Yani gerçekten gömerim. Bu bize çok büyük bir problem yapar ama yapacak bir şey yok yani. Çünkü o insanı gıdıklıyor, anladın mı? Yani artı 14 olması gıdıklıyor insanı, anasını satayım. Artı 10. Şaka gibi. Yemin ederim şaka gibi. Bu son aldığım. Daha da almayacağım. Ciddi anlamda almayacağım çünkü çok para gitti. Bir tane bile geçmiyor. 11. 12 oldu. 13. Abi 13 olsa çok iyi olacak. Anasını satayım. 14 olsa daha zorlamayacağım. Ciddi anlamda daha <laughs> zorlamayacağım. Çünkü gerek yok yani. Gerçekten can yakıyor. Kalsın böyle. 14 de iyidir. 14 de iş yapar. Başka şeylere yoğunlaşalım çünkü. Yani olmuyor yani. Bayağı gömeriz çünkü. Hiç gerek yok şu anda. Üstümüzde biraz para var. Şimdi ben buradan 310 M daha alacağım. Ne yapacağız? Bir tohum atacağız. Ve diyeceğiz ki Open all archive. Arşivi açtık arkadaşlar.
Aşivimizi açmamız gerekiyordu. Şöyle buradan, çünkü buradan bizim 14 dex'imiz var. 14 dex'imizi almamız gerekiyor. Bu da aşırı derecede bir bize şey katacak. Baksana şuna abi. 15 dex geliyor. Aynı şekilde %F de açık. Ondan dolayı da başarılı bir Emblem of Slayer'ı da aslında güçlendirilebilir. 17 GB'nin ziyadesinde şu kokları biri atabilirim. Evet, döndüm dolaştım ve aslında yapacak çok da şey bulamadım. Şunu yapmayı düşündüm. Şu Eos of Emblem'i basmak istiyorum. Bunu basacağım. Ama ondan önce üstüme bir para alacağım. Öncelikle şu kokları yoldan geçerken sallayacağım. Artı 1'e. Geçerse bir şekil yapacağım. Şimdi bakalım. Artı 1'e yüzde kaçtı? Tirnasız %50. Tirnasız %50. Şöyle bir deneyelim. Abi yine şaşırtmadı ya. Yemin ederim Anvil yine şaşırtmadı ya. Neden böyle bilmiyorum ama bende böyle bir problem var ya. Neyse geldik abi VIP'ye. Emblem of Slayer dedik. 4 GB artı 50 Drakin istiyor. Şöyle Emblem of Slayer dedik. Şunu direkt artı 1'e bastık. Bu da bize 20 defans. AP'mizi 2 arttırdı. Artı 3'e de ne istiyor? Artı 2'ye pardon. 6 GB artı 75 coin istiyor. Ben bunu yükseltirim artı 2'ye bu arada. Ama şu an değil. Arkadaşlar bu videoda çekilişin sonuçlarını da göstereceğim bu arada. Bakalım kimler kazanmış bize yorum yapan arkadaşlar arasında. Bakalım kimler kazanmış. Birinci arkadaşımız geliyor. Emeğine sağlık demiş. Abdurrahman İlker abimiz. Teşekkürler. Çok sağ olun. Çerezimi kolamı aldım. Videonun tadını çıkartıyorum. <laughs> Nick bırakmamışlar ama maalesef ki. Öyle kötü bir şey var. Marco Polo kral adayı, hatta kral da oldu bizim klan üyemiz. Ses etme aramızda demiş. Bu arkadaşların ikisini de tanıyorum. Ve AB'leri ona göndereceğim. Bu arada Marco Polo'nun çıkması çok komik bir şey. Çünkü az önce bana KC attı. Ben çekilişi kazanmışım ve o da benim çekilişimde o kazanması çok garip oldu. Abdurrahman İlker'le ve Mert Özhan'a ulaşmaya çalışacağım. Eğer ulaşamazsam tabii ki de yedek kazananlara vereceğim. Arkadaşlar unutmayın ki benim ortam olarak her videomda çekiliş oluyor. Muhtemelen bu videomda da çekiliş var. Bilginiz olsun. Çekilişe katılmak için de aşağıdaki açıklamada bulunan şeyleri yaparak katılabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.